Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere STIHL marka benzinli odun kesim makinesinin palası ve zinciri nasıl takılır sizlere basit bir şekilde anlatacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gereken işlem şu iki tane somunumuzu, kendi buji anahtarı var ve buraya somun anahtarı var. Bununla birlikte söküyoruz. Bu şekilde çevirerek öncelikle gevşeltiyoruz. Daha sonra da söküyoruz. Bunlar kapak sıkma cıvataları. Burası ise gerdirme ve gevşetme cıvatasıdır. İçerisinden çıkan bu takım ile bu şekilde gevşetme ve gerdirme işlemi yapıyoruz. Gevşetme ve gerdirmeye baktığımız zaman ise bizim cihazımızın üzerinde bakın artı işareti mevcut. Yani biz vidamızı bu şekilde çevirirsek, şöyle göstereyim. Bu şekilde çevirirsek gerdirme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde çevirirsek gevşetme işlemi yapmaktayız. Yani şöyle göstereceğim. Şöyle yaparsak gerdirme işlemi yapıyoruz. Yani şu parça gerdirme işlemi yapan bu parça, bu parça ileriye doğru gidiyor. İleriye doğru gittiğinden dolayı da gerdirme işlemini gerçekleştiriyor. Bu şekilde yaparsak da buradaki parça şuraya geriye doğru gelmekte ve gevşetme işlemini gerçekleştirmektedir. Şimdi ise zincirimizi söküyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Zincirin üzerinde takarken net gözükür mü bilmiyorum ama zincirin şu hizasında ok işaretleri mevcuttur. Tam şu orta kısımlarda, şuralarda, orta kısımlarda ok işareti mevcut. Bunu şimdi size nasıl takacağınızı göstereceğim. Palayı şu şekilde takacağımızdan dolayı bizim zincir üzerindeki ok işaretleri bu şekilde, yani böyle ileriye doğru bakması gerekecektir. Yani biz de şöyle yapalım. Ok işaretlerimize bakıyoruz. Ok işareti böyle bak bakacak ve takacağımız zaman da şu düz kısımlar bu araya, yani palanın şuradaki arasına girecek. Şu dış kısımlar ise şuradan göstereyim. Bu dış kısımlar ise odun kesecekte dışarıda kalması gerekiyor. Oka bakıyoruz. Ok şimdi böyle gösteriyor. Yani bizim bunu bu şekilde çeviriyoruz. Okumuz nereye geldi? Yine böyle geldi. Bizim böyle bakması gerekiyordu. O zaman az önce okumuz doğruydu. Evet, az önce yanlış görmüşük. Okumuz bu şekilde. Yani bizim motorumuz böyle dönmekte. Şimdi bunu şu şekilde yerine oturtuyoruz. Makinamızı altına kutuyu koyalım ki sizler de rahatla görün diye.
Şöyle yapalım. Palayı civataya takıyoruz. Daha sonra bunu arka kısmına, şuradaki dişli kısım var. Buraya takıyoruz. Şöyle hizaya alıyoruz. Şimdi ise sıkacağımız zaman palayı ön kısmından, şu kısmından biraz geriye doğru itiriyoruz ki şu araya girmesini sağlıyoruz. Çok az biraz sıkma işlemi yapacağız. Gerdirme bakın böyle de bakın şu an gerdiriyor. Evet, şu an boşluğunu aldık. Daha sonra kapağımızı takıyoruz. İki civatamızda sadece boşluğunu alıyoruz. Sıkarken de palamızı hafiften şöyle ön kısmından hem yukarı hem, hem bu açıdan hem bu açıdan yukarı kaldırıp bu şekilde biraz çok az boşluğunu alacağız. Komple sıkmayacağız. Daha sonradan şu boşluğa bakacağız. Bu boşluk bir yedi iki milim olması gerekiyor. Yani şu palanın alt kısmı ile şu zincirin siyah kısmı, şu arası iki milim olacak. bir milim ya da iki milim. Biz o yüzden şöyle gerdirme işlemi yapıyoruz şimdi. Biraz gerdiriyoruz, kontrol ediyoruz. Çok az daha gerdiriyoruz. Elle çeviriyoruz. Bakın elle çevirdiğimiz zaman bu şekilde rahatlığa dönmesi gerekiyor. Şöyle bir tur sıkma işleminden sonra elinizi dikkat edin. Eldiven kullanabilirsiniz. Bu şekilde çevirme işlemi yapın. Döndüğünü sizler de görün. Bu germe işlemine baktığımız zaman bakın şöyle şu andaki açımız güzel ve en son ise buradaki somunlarımızı tatlı bir şekilde sırayla sıkıyoruz. Sıkma işlemi yaptıktan sonra bir kere daha deniyoruz. Dönmede herhangi bir sorun yok. Artık cihazımızı çalıştırabiliriz. Masanın üzerinde çalıştıramadım. Çalıştıramadığım için yerde çalıştırdım. Şu anda bakın bu şekilde kilitliyoruz. İleri iterek kilitliyoruz ve stop ediyoruz. Sistem bu şekilde. Pala değişimi, pala takımı ayarı bu şekilde yapılmaktadır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.